Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Janti Roleplay'de nasıl hızlı para kasılır onu öğreneceğiz.
You got me jumping like.
Şimdi buranın konumu şöyle F11'den göstereyim. Şöyle zaten İstanbul haritası var. Şu 3 tane sarı gibi bir şey var. Onun tam çaprazı. Hatta şurada bir çapa işareti var orada. Şimdi buraya geldiğiniz zaman şu anda gördüğünüz gibi meslek arabaları var burada. Şimdi şurada bir info var gördüğünüz üzere. Hatta birçok info var ama bu ağacın buradaki infoya geleceksiniz. Slash meslek iş başı yazacaksınız. Şimdi bak ben meslekten çıktım. Tekrar gireyim. Girdim. Şimdi binelim meslek aracımızı.
U dönüşü yapın.
Yakıtını bitirmişler. Şimdi diğerine binelim. Bak yine buna biniyor. Bu araç senin meslek aracın değil diyor. Şu anda kafayı yedi. Ben bir F10 atıp geleceğim. Şimdi oyunun sesini ben birazcık kısacağım. Şuradan kısayım oyunun sesini. Navigasyon açık kalabiliyor ama navigasyonu tabii ki takip etmeyin. Direkt bu ağaçların olduğu yere yönelin. Zaten burada ne yapmanız gerektiği falan her şey yazıyor. Biraz ilerleyelim biz, bizi rahatsız edemeyecekleri bir yere gidelim. Burası iyi gibi. Otomatik olarak elinize mouse geliyor gördüğünüz gibi. Mouse demişim. Balta geliyor. Böyle gerçek hayatta olduğu gibi ağaca vuruyorsunuz böyle baltayla. Sonra bu düşüyor. Ondan sonra ise M'ye tıklayıp, hatta baltanın elinizde olması lazım. Onu da düşürmüşler. Tıklamanız gerekiyor. Şu anda ne olmadı bu? Diğer tarafına geçelim. Evet, oldu gördüğünüz gibi. Ağacın biraz uç kısmında olmanız gerek. Şimdi mesela ben aldım. Gördüğünüz üzere arabaya yüklüyorum. Gelip tıklıyorum. Şimdi ben buraları hızlandıracağım. Hakan beni, ha, PM de geldi. Şimdi ben buraları hızlandıracağım. Size bekletmek istemiyorum.
U dönüşü yapın.
Şimdi ben arabaya bindim. Çünkü 18 odun bayağı uzun sürüyor. 180 saniye falan bayağı fazla sürüyor. Şimdi ben buradan size gitmeniz gereken yeri de söyleyeceğim. Bunu illa 18 yapmanıza gerek yok diye biliyorum. Şimdi arabamıza bindik. Bu yolu dümdüz takip edeceğiz. Tabi araba çok felaket sekebilir. O yüzden dikkat edin derim.
Bu arada sunucularda ne kötü. Şimdi gördüğünüz üzere yeşil marker geldi karşımıza. Marker. Dönelim. Şimdi böyle bunu böyle getirmeniz gerek. Buraya bıraktığınız zaman zaten buradan 18 odun karşılığında 450 dolar para alıyorsunuz. Ben şu anda göstermek istemedim. Bugünlük MTA videomuz böyle. Kendinize iyi bakın.